Merhaba Yay burcu, yükseleni yay olanlar, Ay burcu yay olanlar ve bütün dünyanın yayları <laughs> diyorum ben. Jüpiter'in çocukları. Evet, şimdi sizlere Mart ayı videosunu çekmek için karşınızda bulunuyorum. Tabii ki önce kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Neslihan Sirin, Neslihan Sirin'e Instagram adresim. Onun sonrasında Neslihan Şirin Facebook adresim. Onun sonrasında Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfama da beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet, Mart gündemi de yine böyle dolu dolu. Evet, Şubat'ta tutulmalar vardı. Ay ve Güneş tutulmaları. Şu anda Mart'ta da tabii ki bir yeni ayımız, bir dolunayımız, en önemli gökyüzü olayımız da 4 Mart 15 Nisan 41 güncük Venüs gerilemesi var. Evet, Venüs gerilemesinde eskilerin dönüşü olabilir diyoruz. Böyle müjdeli bir haber veriyoruz çünkü eskilerin dönüşünü bekleyen çok kişiler var. Duygusal iniş çıkışlar, fırtınalı aşklar. Peki gidenlerin dönmesi, belki dönebilme ihtimali diyelim. Güzel bir haber ama bunun yanında olan ilişkilerde sorgulama var. Bakın bu da gündeminizde olsun. Olan çok iyi giden, iyi gittiğini zannettiğiniz ilişkilerinizde de sorgulamalar, masaya yatırmalar. Hani eskiden şöyleydik, şu gün böyleyiz. Bugün geldiğimiz nokta budur gibi bir sorgulamalarla karşılaşacaksınız. Onun sonrasında çünkü Venüs durağan halde, Venüs gerilemesi, demek ki bizim de aşk şanslarımızın birazcık böyle yeni yeni tanıştığınız kişilerle zannedersiniz ki çok güzel bir aşk başladık, bulduk, hayatımızın aşkını bulduk. Ama sonrasında Venüs gerilemesi bittiğinde bazı gerçekler yüzünüze çarpılabilir. Yani aşırı derecede kıskançlıklar artabilir. Aşırı derecede ilgisizlikler, yani aşkların artık durağan hale gelmesi diyeyim ben ona. Çok güzel haberler veriyorum tabii bu arada. Ama maalesef ki gardınızı alın. Bunun Venüs gerilemesine bağlı olduğunu düşünerekten efendim 15 Nisan'a kadar sabır ediniz. Eğer 15 Nisan'dan sonra da sizin aşkınız hala ilgisizse onu da masaya yatırın. O aşkınızı da masaya yatırın. Ama bu arada Jüpiter gerilememiz de halen devam etmekte biliyorsunuz. Sanırım Haziran, 9 Haziran'a kadar da Jüpiter bir 5 aylık Jüpiter gerilememiz var. Tabii ki bunlar şans ve yayılmacı gezegen Jüpiter gerilemede, Venüs gerilemede şanslar biraz gerçekten hani yine bizi bulmayacak değil, tabii ki bizi bulacak, gerçeklerle bizleri yüzleştirecek, biraz daha böyle tırmalayabiliriz şanslarımızı yakalamak adına.
Tabii ki Satürn'ü hiç saymıyorum. Satürn Yay burcunda olduğu için aralığın 21'ine kadar, yıl sonuna kadar Satürn de sizin tepenizde yaylar, benim de yükselenim yay. İşin kötüsü Oğlak burcuyum. Yaydan çıkacak, Oğlak'a girecek Satürn. Yani bir iki yıl daha onu da bırakın, zaten Oğlakların yönetici gezegeni Satürn. Ama Yay burcunda bir Satürn demek ülkeler, dinler, dünya, iletişim, liderler, felsefe gibi konuları gerçekten içine aldığı için şu anda dünyamız biliyorsunuz çalkalanıyor. Çok büyük köklü değişiklikler, kadersel değişiklikler oluyor. Zaten de kadersel değişimi global anlamda dedik ve kendi kişisel anlamda bir hayli bir değişime uğruyoruz dedik. Şimdi gelelim hemen. Bu arada 12 Mart'ta bir dolunayımız var. Aklınızda olsun. 28 Mart'ta da Koç burcunda bir yeni ayımız var. Dolunayımız ise Başak burcunda. Evet Başaklar, evet Başak burcunda bir dolunay yaşayacağız. Onlar için ayrı ayrı video çekeceğim. Şimdi gelelim yayların Mart ayı tarot kartlarına. Mart ayında yaylar nelerle karşılaşıyorlarmış? Sorumuzu da soralım. Evet, yaylar yaylar. Biraz böyle iyimser yaylar. Çok fazla çalışmayı sevmeyip onun sonrasında hazıra gelsin. Çünkü Jüpiter onları öyle alıştırdı. Satürn de onların tepelerine geldi. Geçen yıldan beri yaylar kendilerini şaşırmış durumdalar. Evet, şimdi hemen bakıyoruz bakalım. Evet, toprak grubundan bir erkek ve ateş değneklerden bir erkek. Ortaklarınız olabilir, iş ilişkisinde bulunan kişiler olabilir ve siz bunu değnekler biliyorsunuz. Efendim ateş grubunun temsilcisi, siz kendiniz çıkmış olabilirsiniz. Bir erkekle alakalı sorunlarınız var olabilir ya da bu kişiyle alakalı ateşlenmişsiniz. Çünkü burada bakın yaylar bir Koç burcu kadar, bir Aslan burcu kadar atak, aceleci olmadıkları için biraz daha serbest, biraz daha yaygın. Çünkü onlar Jüpiter'in yönetiminde, Koç burcu Mars'ın yönetiminde. Ama nedense biraz agresiflermiş, gerginlermiş, tez canlılarmış. Yani bir koç gibi, bir aslan gibi. Ve onun sonrasında bu erkeğe karşı da tez canlılık, çabuk olsun, bir şeyler çabuk ilerlesin şeklinde adamın başının etini yiyebilirlermiş yani. Ortak olabilir. Tabii ki topraklar güvenli yol almayı ister, güven çok ister ama yaylarda güven isteğinden çok anı yaşama, hayatı yaşama, eğlenme şeklinde başlayan ilişkilerde muhakkak ki iş ve aşk ilişkilerinde sonrasında çok büyük bir güven isteği ve hırs yapar yaylarımız. Sonradan aşık olursa güven isteği, kıskançlık ve hırs yapabilir. Maddi problemler biraz sizi bunaltmış ya da hastalık olabilir bu. Hani böyle Önemli bir hastalık değil. Bunalım kartıdır. Hastalık biraz sizi yatağa düşürebilir, grip gibi. Öyle bir bakış açınız var ya da para, maddi bunalım. Bilinçaltınızda bakın zalimliğe uğramışsınız. Efendim yakın işte Mart başı gibi böyle soğuk rüzgarlar, soğuk yapmalar sizde de vuku bulacak. Yani geçmiş aylarımızda bir yıkım yaşamışsınız, bir bunalım, bir ailevi yıkım olabilir. Onun sonrasında bu kartı da hiç sevmiyorum ama geçmişte kalmış bakın. Şimdi Mart ortasına doğru yine dikkat edin. Kandırma, kandırılma. Yaylarımız çok iyimser oldukları için karşıdaki insanı da o şekilde görebilirler. Kandırma, kandırılma. Onun sonrasında tuzaklara gelme, kurban gibi hissetme kendini. Siz güven istiyorsunuz. Bu olaylara bakış açınız bir cimrilik kartıdır bu. Ya karşıdaki insan patronunuz, kendiniz, ortağınız, sevgiliniz çok cimri diye düşünüyorsunuz. Yani burçları, bu sizin bakış açınız çünkü. Ya da güven istiyor, parasını sıkı sıkı tutuyor diye düşünüyorsunuz. Ortamınız nasılmış bakalım? Mart ayı ortalarına doğru bir nefes alacaksınız. Ortamınızda istediğiniz karşılaşma yaşanacak. Mart ortasına doğru bakın. Evet, zengin olma isteği var. İhtiraslı insanlarsınız. Onun sonrasında bolluk, bereket istiyorsunuz hayatınızda. Böyle bakış açısına devam edin, gelecek. Çok güzel bir karar kartı çıktı yaylara. Evet, farklı hava, soğuk mantıkla verilmiş bir karar. Artı bir kadın tasviridir. Bu anneniz olabilir, sizinle alakalı iş yaptığınız insanlar olabilir. Bakın, şimdi tekrar böyle karıştırıyoruz. Bakalım yaylara güzel bir kart da bırakalım. Evet. Yaylar, bu niye çıkıyor şok haber? Kısıtlısınız yaylar, anılar. Evet, tekrar karıştırıyoruz. Yaylar, yaylar, bakın. Bakın engellemelere Mart ayının sonuna doğru yayların başına gelecekler derken. Evet, harika bir muhteşem zaferden dönen şövalye çıktı. Zafer kartı, iyi haberler, olumlu. Olumlu olumlu haberler. Şimdi melek kartları ne diyor? Ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Bu çıktı. Onun sonrasında zenginlik. Yaylara yakın zamanda para var. Hemen olumlamalarını da veriyoruz. Olumlamalarını da veriyoruz yayların. Evet, çok güzel bir sarı renk kart çıktı. Yaşamın sert rüzgarları direncimi kırıyor. Bana gücümü yeniden anlama ve bir kez daha anlamlı biçimde kullanma fırsatını veriyor. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Yaşamın sert rüzgarlarına karşı güçlü bir biçimde duruyorum. Bakın böyle diyebilirsiniz. Videoyu geri alıp kendinize göre de uydurabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Nisan'da görüşmek üzere sevgili yaylar.